Laboratuvardan mesaj var. Sonuçlar çıkmış.
Çıktı mı? Çok korkuyorum ya.
Vallahi bugün Ömer'den duyduklarımdan sonra o sülaleyle akraba çıkacaklar diye ben de korkuyorum.
Hemen gidelim mi?
Olur da Ömer'e ne diyeceğiz?
Yani bence yine kimya ödevinin arkasına sığınalım derim ama.
Gençler.
Heh.
Şu Ahmet Yılmaz olayı benim aklıma çok takılıyor ya. Gideyim Suzan Hanım'a şunu bir sorayım artık ha.
Oğlum ne diyeceksin? Direkt böyle babam o mu falan mı diyeceksin? Ne diyeceksin? Ha?
Öyle diyeceğim. Ne diyeceğim başka? En azından şu karın ağrım gider.
Geleyim mi senle?
Yok gelme ustam ya. Ben tek başıma gideyim. Evde görüşürüz.
Geleyim mi?
Gelme.
Hadi biz de gidelim.
Görüşürüz kanka.
Hala kanka diyor ya. Kafayı yemiş.
Bir yüz versem seni rahat bırakacak da. İlgimi çekmeye çalışıyor işte. Konunun seninle alakası yok. Sen hiç takılma.
Allah'ım nelerle uğraşıyorum. E hadi gidelim.
Yok gitmeyin.
Niye?
Ee, şey, Aybike bizim bu ödev için üçümüzün çalışması gerekiyor ya.
Ödev için mi?
Hı.
Şu ödeve hazırlandığınız kadar üniversiteye hazırlansanız derece yaparsınız bak.
Vallahi o kadar haklısın ki.
Hadi görüşürüz.
Hadi git artık Aybike.
Araba arka tarafta hadi.
Hadi.
Oh. Buluşma saatine de az kalmış ha. Heyecanlı saatler başlıyor. Alo anneciğim. Gidiyor musunuz ayarladığım balıkçıya?
Evet evet tatlım, gidiyoruz. Hazırlanıyoruz biz de yavaştan.
Ha iyi bak, çok güzel bir yere gidiyorsunuz. Doya doya tadını çıkarın, tamam mı?
Vallahi ister iyi olsun, ister kötü, ister çamurdan olsun. Biz barıştık ya, biz her türlü eğleniriz. Sen hiç merak etme.
İyi iyi aynen olsun. O zaman ben sizi çok tutmayayım. Orhan amcaya selam söyle. Afiyet olsun, tamam mı?
Sağ ol bir tanem, görüşürüz. Hadi öptüm, bay bay.
Bay bay. Hadi bakalım Şengülcüm. Annemin hayallerini yıkmak neymiş bizzat yaşatacağım ben sana. O bozulmuş suratını görmek benim için o kadar zevkli olacak ki.
Bizden heyecanlı. <laughs>
Ya kıza da çok zahmet oldu ha. Böyle rezervasyon falan uğraştı kızcağız.
Sen hiç merak etme. Sever o böyle şeyleri. Ya sen bayağı yakışıklı oldun.
Sahi mi?
Evet. Neyse ben de şöyle üstüme güzel bir şeyler giyeyim de çıkalım.
Gerek yok ama neyse hadi.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.